Herkese selam, ben Nihal. Bugün sizlere hayat kurtaran beş ürünü anlatacağım. Günlük hayatta bu beş ürüne sahipseniz eğer gerçekten hayatınızı kurtaracak. Onlardan bir tanesi. Fondöten kullanmıyor olabilirsiniz ya da yanınızda fondöteniniz olmayabilir ya da fondöteniniz istediğiniz gibi değilse, her neyse tüm kusurlarınızı kapatan bir kapatıcıya mutlaka ihtiyacınız vardır ve kesinlikle son zamanlarda kullandığım bütün kusurları kapatan ve fondötenin bile etkisini arttıran kapatıcılardan bir tanesi L'Oreal'in Infallible More Than Concealer'ı. İsterseniz fondöteniniz çok iyi bir şekilde cildinizi kapatmayabilir ya da makyaj çantanıza sadece bunu attınız. Yanınızda sadece bu sayacağım beş ürün var. Fondöten yok yanınızda, hiç fark etmez. Kapatıcınızla kusurlu bölgelerinizi hızlı bir şekilde parmaklarınız yardımıyla kapatırsanız eğer cildinize renk eşitsizliklerini gidermiş olursunuz. Kesinlikle çantanızda mutlaka olması gereken hayat kurtaran ürünlerden bir tanesi. İkinci ürünse öyle bir far paleti seçmelisiniz ki hayat kurtarıcı olmalı. Eyeliner'ınız yok yanınızda. Hiçbir şeyiniz yok. Bir tane far paletiniz olsun. Tüm ihtiyacınızı karşılayacak şekilde olsun. Benim bunun için önerebileceğim far paleti Revolution markasının Soph X paleti. Bu paletin içindeki renkler her ana uyabilecek renkler. Gördüğünüz gibi kahveler, turuncular, pembeler, siyahlar, sıcak kahveler, mat kahveler, ışıltılı renkler, yeşiller, her ten rengine uygun, her göz rengine uygun ve her ana uygun. Pigmentasyonu oldukça başarılı, etkisi güzel, birbiriyle kolay karışabilen harika renkler içeriyor. Sadece bu far paletini alırsanız eğer her anınızı kurtarmış oluyorsunuz. Ekstra bir eyeliner'a da ihtiyacınız yok. Fırçanızı ıslatıp buradaki koyu renkle kirpik diplerinizi de hafif hafif renklendirebilirsiniz ve etkisi inanılmaz güzel. Aynı zamanda içinde pembe tonlar olduğu için çok hafif bir şekilde ister fırça yardımıyla ister parmaklarınız yardımıyla yanaklarınıza da uygulayarak allık olarak da kullanabilirsiniz. İçindeki sıcak renklerle yüzünüze ısıtma işlemi de yapabilirsiniz. Kesinlikle tartışmasız her ana uyan paletlerden bir tanesi. Benim için seçmek çok zor olmadı. Çünkü içinde her rengi barındıran tek palet buydu. Üçüncü olarak da kirpiklerinizi tek tek ayıran, hacim veren çok iyi bir maskaranızın olması gerekiyor. Gün içinde asla dökülmeyecek, topaklanmayacak, bulaşmayacak. Belki far kullanmıyor olabilirsiniz ama hemen hemen hepimiz kirpiklerimizin belirgin olmasını isteriz. Benim önereceğim maskara da L'Oreal'in Bambi Eye maskarası. Silikon taraklı bir fırçaya sahip. Kirpiklerinizi tek tek ayırdığı gibi aynı zamanda hacim de veriyor. Asla dökülmüyor, akmıyor, bulaşmıyor. Rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ve dördüncü önereceğim ürün de yoğun nem veren bir dudak nemlendiricisi. Dudaklarınızı hem kusursuz gösterecek, aynı zamanda bu tonlarda bir ürün seçerseniz hafif bir şekilde dudaklarınızın doğal rengini ortaya çıkarabilecek, renksiz göstermeyecek ve dudaklarınızı nemlendirdiği için kusursuz ve daha hacimli gösterecek bu ürüne mutlaka ihtiyacınız var. Açıkçası birçok markanın dudak nemlendirici ürünü vardı ama kullandıklarım arasında zaten videolarımdan da biliyorsunuz en sevdiğim, en etkili bulduğum ürün bu olduğu için Bunu ekledim. Far paletindeki renkler belki size yetersiz kalabilir ya da far kullanmayı tercih etmeyip listenizi siz dörde indirebilirsiniz. Hayat kurtaran dört ürün yapabilirsiniz. O zaman sizi canlı gösteren, her ana uyum sağlayan ve kesinlikle ben buradayım demeyen, doğal duran bir allığa ihtiyacınız var. Doğru bir allıkla bir anda daha canlı, daha sağlıklı ve kendinizi daha genç hissedeceksiniz. Benim bunun için önerim her ten rengine, her ana yakışan allık bence MAC'in Peachy Keen allığı. Makyaj çantalarında mutlaka olması gereken ve bence hayat kurtarıcı beş ürün böyleydi. Umuyorum bu diziyi beğenmişsinizdir. Çünkü bunun cilt bakım versiyonu, vücut bakım versiyonu, saç bakım versiyonu, bir sürü çeşitlerini türeteceğim ve size beş tane hayat kurtaran ürün saymaya devam edeceğim. Benim seçtiğim ve gerçekten etkili bulduğum hayat kurtarıcı ürünler bunlardı. Sizin beşliniz hangisi? Gerçekten olmazsa olmaz dediğiniz ürünler hangisi? Videonun altına yorum olarak bırakırsanız eğer hepimiz oradan yararlanmış oluruz. Videoyu kapatmadan önce sırada diksiyon dersi var. Ulamayı biliyorsunuz. Daha önceki diksiyon derslerinde de söylemiştim size. Dil bilgisi kuralları içinde ulama vardır. Diksiyon kurallarında da ulama vardır. Bildiğiniz aynı ulama. Yani sessizle biten bir sözcükten sonra sesliyle biten başka bir sözcük geliyorsa eğer biz onu birleştirerek telaffuz ederiz. Söyleyiş güzelliği katar. Diksiyon kurallarından da bir tanesidir. Ulama yapmayı unutmayın. Ulama söyleyiş güzelliği katar. Mesela kalem almak, kalem almak, kalem almak şeklinde söylerseniz biraz tuhaf oluyor zaten. Kalem almak şeklinde telaffuz ederseniz söyleyişe güzellik katıyorsunuz. Ulama ile ilgili örnekler kesinlikle çoğaltılabilir. Eğitim öğretim hayatımız boyunca mutlaka Türkçe derslerinde hemen hemen her yıl öğrendiğimiz konulardan bir tanesi. Konuşurken ulama yapmaya da özen gösterirseniz eğer, kesik kesik değil de ulama gerektiren sözcüklerde ulama yaparsanız eğer konuşmanıza söyleyiş güzelliği de katarsınız. Bunu da unutmayın. Biliyorsunuz ben her çarşamba, cuma ve pazar günleri kanala yeni bir video yüklüyorum. Çarşamba ve cuma günleri saat on yedi otuzda, pazar günleri de saat on üçte yeni videom hemen burada yayında oluyor. Kanala abone olup bildirimlerimi açarsanız yeni video yüklediğimde size bir bildirim gelir. Hemen burada buluşmuş oluruz. Beni Instagram'dan da takip ederseniz eğer Instagram T V'ye de videolar yüklüyorum. Oradan da çeşitli paylaşımlarım oluyor. Onları da görmüş olabilirsiniz. Anlık olarak sizlerle haberleşmiş de oluruz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.